Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tarihinin en kötü dönemlerinden birisine imza atan Trabzonspor'da herkes mutsuz. Taraftar mutsuz, yönetim mutsuz, teknik direktör Şenol Güneş'ten bir çare bulması isteniyor. Tabii ki usta hoca da takıma gerekli olan takviyelerin yapılması için yönetime raporunu sunmuş durumda. Bunlar sır değil, herkesin malumu. Tabii ki gündeme gelen isimlerle ilgili bazı gelişmeler var. Bunları sizlerle anlatmak istiyorum. Öncelikle Samet Akaydın'la başlayalım. Trabzonspor'un birçok bölgesinde sıkıntı yaşanıyor. Ancak bunların en önde geleni stoper bölgesi. Burada hem Abdullah Avcı hem de Şenol Güneş bir türlü çare bulamadı, çare üretemedi. Uzun zaman ön libero olan Batista Mendy stopere çekildi. Ardından son maçlarda Lundstram buraya monte edildi. Yani Trabzonspor özellikle stoper bölgesinde ciddi krizler yaşadı bu sezon. Doğal olarak da Bordo Mavilerin rotası, ilk tercihi stoper takviyesi olacak. Gündemde birkaç futbolcu var. Bunlardan bir tanesi de Samet Akaydın. Tabii ki Samet'e geçmeden önce şunu özellikle belirteyim. Sezon başında Atletico Madrid'le yollarını ayırdıktan sonra transfer edilen Stefan Savic bir türlü takıma monte olmadı. 33 yaşındaki Karadağlı Yıldız sadece bir maçta 90 dakika oynayabildi. Toplamda 3 maça çıktı. 140 dakika gibi bir süre alabildi. Bu tabii stoper hattının otomatikman çökmesi anlamına geliyor. Çünkü Trabzonspor'un sezon başında Stefan Savic'i alması bir lider stoper nedeniyle tercih edilmişti. Yani Bordo Maviler lider stoper olmasını beklediği Stefan Savic alınca almıştı. Fakat Savic oynamadığı için doğal olarak liderliğini de sergileyemedi. Bu durumda birçok değişim yaşandı, çare arandı. Fakat oynayan herkes bir şekilde sakatlandı. Doğal olarak Trabzonspor'un ilk transferdeki ilk hedefi stoper olacak. Gündemde iki isim var. Bir tanesi Samet Akaydın. Samet Akaydın ismi aslında Bordo Mavili taraftarların bir kısmında tepkisini çekmiş gibi gözüküyor. Biz de tabii takip ediyoruz. Samet Akaydın'ın Trabzon'a gelmemesi gerektiğine yönelik yorumlar var. Bu Samet Akaydın transferi aslında biraz da Fenerbahçe'nin durumuna bağlı. Çünkü Fenerbahçe'de Samet'ten memnun değil. Bu bilinen bir gerçek. Özellikle yaptığı bireysel hatalarla hem milli takımda hem de geçtiğimiz sezon oynadığı Panathinaikos'ta kiralık olarak forma giydiği Yunan ekibinde hem de Fenerbahçe'de tepki toplayan bir futbolcu. Doğal olarak Trabzonspor'da da Becao'nun ciddi sakatlığı sonrası Djiku, Çağlar, Samet dışında alternatifi yok stoperde. Ancak buraya Sarı Lacivertler bir stoper gerçek transferi yapmak istiyor. Son maçlarda zaten Samet kadroya da alınmıyordu.
Doğal olarak Şenol Güneş'in takımda görmek istediği Samet için öncelikle Fenerbahçe ile sözleşmesini feshetmesi, Fenerbahçe ile ilişkisini koparması gerekiyor. Bu durumda Samet Akaydın Trabzonspor'a transfer olabilir. Yani Bordo Maviler kesinlikle Samet'e herhangi bir bonservis ücreti ödeyerek alma niyetinde değil. Fenerbahçe ile 2026 yılına kadar sözleşmesi olsa da istenmediği için orada alternatifi de bulunduğu an Samet'le Fenerbahçe'nin yolları ayrılması bekleniyor. Eğer Fenerbahçe'den bedavaya ayrılırsa Samet zaten Trabzonspor'a gelmek istediği şeklindeki haberi gönderdi. Şenol Güneş'e de bir görüşme yaptı. Yani doğduğu, büyüdüğü şehrin takımında oynamak istediğini net olarak iletti. Ancak şart şu, Fenerbahçe ile mukavelesini feshetmesi gerekiyor. Yani bir bonservis ücreti olmadan gelirse bu transfer gerçekleşebilir. Trabzonspor taraftarının bir kısmında tepki gösterdiğini yeniden hatırlatalım. Gündeme gelen aslında ana stoper olarak düşünülen, ana takviye olarak düşünülen isim Vitor Tormena. Bu Trabzonspor camiasının yakından tanıdığı bir isim. Bjelica döneminde de uzun zaman transfer edilmek istendi ancak o dönem başarılı olunamamıştı. Braga'da top oynuyordu. Braga'nın ana etmenlerinden, ana iskelet kadrosunun baş neferlerinden birisiydi. Ancak o dönem transfer edilemedi. 3 milyon euro gibi bir paraya Rus takımı Krasnodar'a transfer oldu bu futbolcu. Trabzonspor bu futbolcudan vazgeçmiş değil. Bunu zaten bir önceki videomuzda size anlatmıştık. Tormena ismiyle Trabzonspor yeniden ilgileniyor. Brezilyalı stoperi renklerine bağlamak istiyor. Krasnodar'ın durumuna baktığımızda Rusya'da Zenit'in önünde averajda lider. Doğal olarak lider bir takım kadrosunu bozmak istemez. Bu nedenle Tormena transferi zor gibi gözükebilir. Ancak ilginç olan şu. Trabzonspor taraftarı çıkan haberler sonrası Tormena'yı Trabzonspor'a davet eden mesajlar attı ve Tormena da bu mesajları paylaşarak dikkat çekti. Yani Trabzonspor'a gelmesi yönündeki mesajları beğenerek aslında bir nevi transfere yeşil ışığı yakmış oldu 1.92 boyundaki stoper Tormena. Krasnodar'ın da önemli iskelet kadrosunda yer alıyor. 28 yaşında tam bir lider özelliği olan bir topçu. Ancak sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Tabii ki Rusya liderinden nasıl alınacak bu futbolcu? Burada tabii Tormena'nın mesajları beğenmesi dikkat çekici bulunuyor. Eğer Trabzonspor şu anda fiyat araştırması yapıyor. Eğer uygun bir fiyat bulunabilirse Tormena'nın gelme ihtimali kendi kulübünü de ikna etmesi yönünde adım atması bekleniyor. Çünkü Trabzonspor'un mesajlarını beğenmesi bunu gösteriyor. Bu sezon Lig'de 18, Rusya Kupası'nda ve Konferans Ligi'nde de toplamda 5 kez olmak üzere 23 maça çıktı. Bir gol, bir asist üretti. Asıl mevkisi stoper. Evet, ancak Trabzonspor'un en büyük kriterlerden birisi bu sezon birkaç bölgede oynayabilen topçular üzerinde durması. Sağ bek ve sağ kanatta da görev yapabiliyor. Piyasa değeri Pahalı bir futbolcu, 7-8 milyon euro civarında ve sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Braga'da uzun yıllar top oynadı. 126 maça çıktı. 4 gol 3 asist üretti. Krasnodar'da şu ana kadar 49 kez forma giydi. Yine daha önce Gil Vicente takımında da 38 maçta oynamıştı. Vitor Tormena ismi, Brezilyalı. 1.92 boyuyla tam bir kule, istikrarlı bir topçu. Ciddi sakatlık yaşamamış. Baktığımızda bu dönemde sadece bir maç kaçırmış sakatlığı nedeniyle. Geçtiğimiz sezonda 3 maç kaçırmış. Yani Trabzonspor için önemli bir futbolcu Tormena, kalitesiyle, iyi lider özelliğiyle Trabzonspor savunmasını toparlayacak, katkı sağlayacak bir isim. Tormena yeniden gündemde. Trabzonspor'a özetlersek, Trabzonspor evet 7-8 milyon euro bandında fiyatı olan ve Krasnodar'la 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan bu futbolcu için bu futbolcuyla ilgileniyor. Futbolcuyu almak zor, kolay değil. Çünkü Rusya'da lider Krasnodar. Ancak futbolcunun Trabzonspor'la ilgili mesajları beğenmesi sonrası Bordo Mavililerin girişimlerini daha da ciddi hale getirmesini bekliyoruz. Tabii ki Trabzonspor'un en önemli sıkıntılı bölgesi stoper dedik, ancak kanatta da ciddi krizler yaşıyor. Özellikle sezon başı Trezeguet'in bedavaya kiralanması, ardından Orsic'in kadro dışı bırakılıp sözleşmesinin feshedilmesi alternatifleri sol kanatta iyice azalttı. Sağda da Visca'nın yaşı, zaman zaman da performans düşüklüğü nedeniyle iki kanatta da aslında sıkıntı var. Evet, solda Nwakaeme geliyor artık, yavaş yavaş eski günlerdeki sinyallerini vermeye başladı. Ancak tabii ki yaşı son derece, yaşı itibariyle uzun zaman forma giyme ihtimali bulunmayan bir futbolcu Nwakaeme. Doğal olarak sağ kanat için Shakhtar Donetsk'ten Oleksandr Zubkov ismini sizlerle paylaşmıştık. Trabzonspor bu futbolcuda ciddi olarak ilgileniyor Zubkov ismiyle. 28 yaşındaki sağ kanat için şartları zorlama kararı aldı Bordo Mavililer. Ancak tabii Zubkov olmazsa alternatifini de şimdiden hazırladı Bordo Mavililer. Çıkan haberlere baktığımızda, ki bu haber yönetim tarafından da belki doğrulanacaktır ilerleyen dönemde. Botafogo forması giyen sağ kanat Junior Santos ismi ortaya atıldı Trabzonspor'la ilgili. Ancak şunu bir kez daha tekrar edeyim. Öncelik Zubkov'da. Shakhtar Donetsk'teki futbolcu alınamazsa bu durumda Junior Santos ismine yönelecek Karadeniz devi. Brezilya'da 30 yaşında. Sağ kanatta oynuyor ancak bu da sol kanat ve forvette oynayabilme özelliğiyle dikkat çekiyor. Santos forması, Botafogo forması giyen Santos. Geçtiğimiz sezon, bu sezon 50 maça çıktı. 20 gol 4 asistlik gerçekten etkileyici bir performans sergiledi. Kulübüyle sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. 1.88 boyundaki futbolcunun piyasa değeri tam 6 milyon euro. Botafogo ile toplamda 115 maça çıkıp 28 gol atıp 8'de asist yapmış bir futbolcu.
Uzun zaman Japonya'da forma giymiş. Yani Trabzonspor için öncelik Zubkov'da, ancak olmazsa Santos forması giyen, pardon, Botafogo forması giyen Santos ismine yönelecek Karadeniz Devi. Özetlersek Trabzonspor için en önemli hedeflerden birisi Tormena stoper. Krasnodar forması giyiyor ve Trabzonspor'la ilgili atılan mesajları, kendisiyle ilgili atılan, Trabzonspor'la bağlantılı kurularak atılan mesajları beğendi. Samet Akaydın gelme ihtimali en yüksek isimlerden birisi, ancak Fenerbahçe ile sözleşmesini feshettikten sonra daha ciddi adımlar atılacak. Fenerbahçe'nin de doğal olarak stopere bir takviye yapması bekleniyor. Shakhtar'dan Zubkov ismi sağ bek için bir numaralı aday, ancak performans B planında belirlenmiş durumda. Botafogo forması giyen Santos ismini B planı olarak Trabzonspor gündeme almış durumda. Doğal olarak Trabzonspor'la ilgili transfer gelişmeleri sıcak şekilde devam ediyor. Dediğimiz gibi son 10 yılın en kötü dönemlerinden birisine imza atan Bordo Mavililerin takım daha ikinci yarıya daha etkili, daha iddialı çıkabilmesi için transfere yöneldiğini bir kez daha belirtelim. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi geceler diliyorum.